Ah deneme çek. Aldı ah, ya. Alman ya aldı. Ya Allah kıla. Enerjimiz bitmeden bir kahve alalım dedik Hırvat'ta ve popülasyon o kahve Hırvat komşu satsı bu. Ha işte Hırvat'ta kahve içtik. Bak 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 rengi menüye bak bana bu sıvar peynirli sıvar siyah seyfini, yeşil sevdiğim sarı peynirli Bekledik bunu çok bekledik <laughs> Ne gibi olmuşuz? Aliyen gibi Abi komşucuk bayraklar yırtılmış ve değiştiresin onu şanjıma Abicim geçmiş olsun <laughs> Tam kaç gelmişiz? 2400 <gülüyor> <gülüyor>